Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Türk Hava Yolları hissesi senediyle e, karşınızdayız. Haftalık grafikte Türk Hava Yolları hisse senedini incelemeye başladığımızda teknik olarak daha önceki e, zirvesel noktaları test etme amacında olan bir Türk Hava Yolları hissesini görüyoruz. Bu hafta yaptığı haftalık kapanış oldukça güçlüydü. Açılışı on dört sıfır bir seviyelerinden yapan hisse senedi on dört doksan yedi seviyelerinde hisse e, haftalık kapanışı yapması e, oldukça e, güçlü bir atak e, oldu. Özellikle üç buçuk günde e, bu hareketi yapabiliyor olması hisse için önemliydi. E, zira biliyorsunuz e, yirmi dokuz Ekim e, tatili nedeniyle bir buçuk gün kısa olan haftayı e, bu şekilde güçlü tamamlaması hisse için e, pozitif bir e, etki sağlamış durumda. Daha önceki zirvelerden kastımız arkadaşlar, bir önceki zirveleri e, test etme eğiliminde olan hisse fiyatlaması teknik olarak e, bu bölümde on beş otuzlu seviyelerde yatay bir direnç bölgesi oluşturmasından kaynaklanıyor. Eğer hisse fiyatlaması önümüzdeki hafta bu bölgeyi de aşarsa yukarıdaki haftalık e, kırılım, ana kırılıma doğru ilerleme söz konusu olabilir. Bu da yaklaşık olarak bizi rakamsal olarak on altı üzeri, on altı altmış, on altı yetmiş bandına doğru itmeye çalışacaktır teknik olarak. Şimdi hani burada e, bazı arkadaşlar bize serzenişlerde bulunuyor. İşte usta bu işler diyorlar. E, iki çizgiyle olur mu? Olur arkadaşlar. Bu aslında e, teknik analiz derken geometrik teknik analizdir. Üçgensel sıkışmalar her zaman için e, hisse fiyatlamalarında önemli rol almaktadır. Bunu geçmişte defalarca ispatlayan binlerce, on binlerce grafik var. Yani bunun karşısında durmanın bana göre hiçbir manası yok. E, sadece basit hatırlatmalarla e, biz yukarıdaki direnç bölgelerini ve alttaki destek bölgelerini işaretleyerek e, bu bölgelerde geometrik çizimler oluşturup e, destek ve direnç bölgelerini tespit etmeye çalışıyoruz. E, bunu yapmaya üşenen arkadaşlar için de video çekip atıp görmelerini sağlıyoruz. Yani bundan bizim bir e, ekstra e, kazancımız da yok yani. E, kalkıp da bu konuda bir eleştiri yapmanın e, size de bize de bir faydası olduğunu sanmıyorum diyerek araya böyle bir eleştirimi sıkıştırdıktan sonra hemen teknik olarak biz yine e, haftalık grafikte neler görebileceğimize bakalım. Haftalık periyotta tüm E M A ortalamalarının üzerine çıkan hisse fiyatlamasında yukarı yönlü atakların devam etme ihtimali söz konusu. Dediğimiz gibi on beş otuz üçte e, te, e, tepkisel olarak diyelim ya da e, Şöyle şuraya bir fiyat etiketi koyalım. Şu bölgede on beş otuz beş seviyesinde bir direnç bölgesi olduğunu ifade edebiliriz teknik olarak. Alt bölgede bir önceki kırılımda yapmış olduğu yine aynı şekilde şurada oluşturduğu bir destek bölgemiz var. on üç otuz dokuzda doksan dokuzda düzeltiyorum. E, hisse fiyatı on dört doksan yedide, yani bir liralık aşağıda e, bir destek bölgesi oluşturma çabası içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Geri çekilmelerde bu alanı destek bölgesi olarak kullanacağız. E, aynı şekilde yine hemen e, H U L sistemde bakalım bize neler verecek. Yine H U L on dört, elli ve yüzü yukarı yönlü kapanmış, kapatmış ve fiyat tüm ortalamaların üzerinde. Bu da oldukça e, pozitif bir etki sağlar. Baktığımızda O T T e, optimize edilmiş trend takipçisi yine e, haftalıkta verdiği al seviyesinden sonra baktığımızda şu bölgede al verdiği seviye arkadaşlar, dikkat ederseniz bakayım kapanışı on iki seksen sekiz, on dört doksan yedi, iki liralık bir marj oluşturmuş tepkisel olarak. E, haftalık pivot değeri on üç kırkta, hisse fiyatlaması e, gayet güzel on dört doksan yedide R bir seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi hisse için pozitif olarak yansır. Günlük periyoda geçerek daha yakınsak destek direnç noktaları bulma eğilimine de girebiliriz. Az önce bahsettiğim destek direnç noktalarına bakın. Şurada bir önceki tepe noktasını mesela çizmemişiz. Şu bölge artık geri çekilmelerde yine yakın destek olarak çalışması veya bu bölgeye indiği zaman fiyat tepki vermesi beklenebilir. Teknik olarak hemen E M A ortalamalarımızı açarak E M A beş ve yirmi bir seviyesinin yukarı yönlü hareketlerini takip edilebileceğini ifade ediyoruz. Burada E M A on üç kapalı kalmış. E M A on üç seviyesi de on dört otuz dokuzlarda aynı şekilde. Mesela bakın bu tepe ile E M A beş seviyesi aynı seviyeye denk geldi arkadaşlar. on dört altmış yedi. Biz ne diyoruz her zaman için? Yukarı trendlerde özellikle ilk etapta beş günlük ortalamanın altındaki kapanışlar hissede bir düzeltme eğilimi işaret eder ve E M A yirmi bir güçlü destek noktasıdır bu bölgede diye. Bakın bu bölgede E M A yirmi birden aşağıda sarkmalar olmuş E M A elli beşe doğru. Daha sonrasında güçlü ataklarla yukarı sürüklenmiş hisse fiyatlaması. Şimdi destek noktaları olarak yine takip edebileceğimiz değerler sağ sütunda yer aldığı gibi Hemen teknik olarak şu bölgede e, H U sisteminde destek bölgeleri aşağı yukarı aynı olduğunu görüyoruz. on dört altmış altı, on dört elli iki, on üç doksan sekiz destekleri var. E, şimdi genel görüntü itibariyle de bakmak gerekirse yine çıplak grafiğe geçtiğimizde arkadaşlar bir üçgen içerisinde sıkışma alanı oluşmasıyla birlikte şu bölgede oluşturmuş olduğu artık adına ne koyarsanız koyun, fincan deyin, kulp deyin, adam eve deyin, yani istediğinizi söyleyebilirsiniz, fark etmez. Teknik olarak ilk etapta şu derinlik kadar yukarı yönlü bir hareket getirmesi gerekiyor bizim değerlendirmemize göre. Şöyle yapacağım. Hemen şöyle bir çizim aracı alacağız arkadaşlar. Şimdi şu derinlik kadar eğer bu bandı geçerse Türk Hava Yolları hissesi şu hareketi yapma ihtimali söz konusu olacaktır ilk etapta. Daha sonra e, bunun bir onay çalışması olacaktır muhtemelen. Bir geri çekilme hattı e, sergileyebilir bu bölgede. Şöyle yapıp e, şöyle veya şöyle daha aşağı inip onay alıp tekrar yukarı sürüp e, bu sefer e, şu yükseklik kadar gitme eğiliminde olacaktır. Yani siz buna ister fincan deyin, ister kulp deyin, ister çanak deyin, e, istediğinizi söyleyebilirsiniz teknik olarak. Buradaki e, dipsel rakamsalın e, haftalık e, şey e, günlük periyotta baktığımızda dip seviyeleri sekiz lira, on beş lira, yani neredeyse yedi sekiz liralık bir hareket ivmesi söz konusu olacağı için bu noktada artık yirmi bir yirmi ikili rakamlara doğru gitmesi söz konusu. Burada sizin e, aldatıcı nokta ne olur arkadaşlar? Bunun iki üç günde gitmesini düşünmeniz büyük e, yanlışlık olur. Yani şuradaki çizdiğimiz en basit, bakın şu şu hareketin, yapılma hareketin alanı bile şurada e, Mayıs iki bin yirmi ikiye geliyor grafikte. Hani insanlar böyle grafikler paylaştığı zaman zannediyorsunuz ki hemen alacak, gidecek, yürüyecek. Böyle bir şey yok. E, sabır her şeyin başlangıcı. Özellikle sabır ve psikoloji borsada önemli bir etken. Buradaki kırılımla birlikte ilk hareket sert gelebilir. Daha sonrasında düzeltme etkisiyle birlikte bu alan e, dikkatli trendlerle e, takip edilip tekrar bu alanın üstüne e, işte şuralarda on sekizleri denedi mesela. Bunun üzerine tekrar çıktığında hisse fiyatlaması yukarıdaki alanlar e, eşlik edilir. Yani e, bu bölgedeki e, alanın yükseliyor olması, fiyatın e, şuradan çıkıp yani patır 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 beş altı günde buraya gitmesini beklemek e, çok büyük sansasyonel e, iyi bir haber ile olabilir.
Yani e, çok nadir gerçekleşen bir durum. Bu da e, bu şekilde şurada oluşumun sürecinin aynı şekilde zamansal olarak yukarı taşınması ihtimali söz konusu olur. Ki baktığımızda mesela burada yaşanmış olan süreç e, teknik olarak buradan aldığımızda yirmi bir Mayıs şey e, Şubat iki bin yirmi, e, biz gelmişiz iki bin yirmi birin sonlarına. Yani oldukça uzun bir süreç. Bu sürecin de yukarı yönlü kırılımı da e, biraz vakit alacaktır. Bunu göz ardı etmemek gerekir teknik olarak. E, bu bölgede bunun üzerinden es geçerseniz e, maalesef yanılırsınız diye e, ifade etmeyi boynunuza bir borç olarak e, söylemiş olalım. Yani şu bölgedeki e, yukarı yönlü hareketin bu bölgeye taşınması öyle hemen üç beş günde olacak bir durum değil. Oldukça e, bir e, zaman alma ihtimali var ve bu zamansal boyutun e, etkisiyle gidebileceği rakamlar üç aşağı beş yukarı buralar olur. Yani altında olur, üstünde olur. Onu e, oluşturduğu trend ve piyasanın e, hareketleri, zaman zamanındaki hareketleri etki edecektir diye söyleyebiliriz, ifade edebiliriz teknik olarak. Evet, Türk Hava Yolları hissesini e, detaylı şekilde anlattık. E, yine kısaca bir Ereğli'ye de bakalım. Ereğli'de de e, değişik varyasyonlar söz konusu. Şimdi son dönemde yaptığı güçlü atak ile e, tekrar yukarı bir ivmelenme söz konusu oldu. Şuradaki e, sarı e, yakın trendini kırmış. Daha sonra şu bölgede bir ikili dip hattı oluşturmuştu. Bu hattın üzerinde tutunarak e, yukarı yönlü güçlü e, ivme veriyor. E, yani Ekim ayının başından beri trendde diyebiliriz teknik olarak baktığımızda. Bakın bunda da mesela biz daha önceden çalıştığımız çizgiler duruyor. Şu bölge rezonans bölgesi teknik olarak. Aynı şekilde bu bölgede de rezonans bölgesi var. Yukarı yönlü hareketlerin şu anda üst tepe noktası yirmi on altıda sonlandı. Teknik olarak bu bölgenin içerisinde kalıp bir flama oluşumu izleyebiliriz. Yani şuradaki hareketin şu bölgesini bize yapabilir arkadaşlar. Yani şöyle çizmemiz gerekirse şuradaki hareketi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu hareketin aynısını üç aşağı beş yukarı buralarda yaparak bize tekrar bir flama oluşumu çizebilir. Bunun için de ne yapalım? Misal veriyorum. Şu hareketler şöyle şöyle bir hareket yapıp tekrar buradan bir kopuş yapıp e, ne olur? Bize teknik olarak aslında baktığımızda e, Şu bölgede zirve olmasına rağmen bir zirvede tobo çalışması yapmış olur diye düşünüyorum ben açıkçası. Baktığımızda e, bu bölgeyi o yüzden e, dikkatli takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani yirmi on altının üzerinde e, çıkarsa şu bölgedeki e, tobonun bir önceki baş kısmının oluşturma e, seviyesi olan e, yirmi seksen sekiz seviyesi var. Onu da şu şekilde işaretleyebiliriz. Hemen şöyle bir yatay ışın atarız oraya. E, teknik olarak o da orada dursun. Yani teknik olarak arkadaşlar bu mümkün. E, tabii bu bölgede e, eğer destek alanı şuraya kadar gelir. Yani burada birebir e, klasik obo, tobo yapacağım derse e, buraya kadar da düşüş sağlayabilir on yedili fiyatlara. E, bunların tabii e, düşme ihtimali bu şekilsel olarak, görsel olarak arkadaşlar ihtimal söz konusu. Yani böyle olacak diye bir şey yok ama bu tür çizimleri yaparak hem beyin jimnastiği geliştirir hem de grafiklerde bu tür çizimleri bırakarak neler olduğunu, olabileceğini e, önceden kestirmeye çalışırız. Biz teknik seviyeleri belirtmeye çalışıyoruz. Şu an için baktığımızda on dokuz kırk seviyesinin sarı yatay trend desteği olduğunu görüyoruz. Eğer aşağı sarkmalarda bir baktığımızda şurada mavi bölgede, şunu kalınlaştırayım daha net gözüksün. Mavi yakın trend desteği şu bölgede. Yani bu ana trend, yakın ana trend diyelim. Aşağıda bir trend daha var. Bu bölgelerdeki kırılımların aşağıdaki bir alt desteğe doğru çekilme ihtimali söz konusu olur. Bu konuyu bu şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Özellikle şuradaki rezonans bölgesinin üst seviyesinin güçlü destek bölgesi olarak çalışması beklenebilir. Aynı şekilde baktığımızda burada da kuvvetli bir rezonans bölgesi var. Yani fiyat bu iki bölge arasında oldukça güçlü bir alan oluşturmuş aslında. Buranın kırılıp tekrar buraya gelmesiyle birlikte bu bölge artık fiyatsal anlamda güçlü bir yer edinmiş olduğunu görebiliyoruz. Yani teknik olarak buranın hacimsel gücünü de ölçmek istersek eğer, biz klasik olarak şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu daha önce hacim profili olarak göstermiştim. Sabit aralığı seçiyoruz. Göstergelerden hacim profiline gidip sabit aralığı seçtiğimizde mesela şu bölgenin üst seviyelerde oluşan e, hacim profilini ölçmek istediğimizde şöyle bir hareketi çizdiğimizde hisse fiyatlamasının buradaki ağırlıklı hacimsel ortalamasının e, fiyatını bu şekilde çıkartmış oluyoruz ki e, hisse bu fiyatı on sekiz liraların üzerinde bu bölgede bir ortalama on sekiz liralık bir fiyatsal alanı var. Yani bu bölgenin altında kırılımlarda tekrar en alt seviyeye doğru inme ihtimali söz konusu olabilir teknik olarak. Şimdi baktığımızda bu hareketleri mesela ben şu şekilde de kullanıyorum.
kendi trendi içerisindeki hareketlerine bakıyorum. Mesela bu şuradaki bir düşüş trendinin hareketi yine gelmiş. Şurada ortadaki kuvvetli alanı bulmuş. Hisse bunun altına fazla düşünce tekrar buraya gelip test etmek zorunda kaldı. Şimdi yine baktığımızda teknik olarak hacimsel bu döngü içerisinde dipten yukarı doğru bu hareket alanını, şurada mesela ikili dip başlıyor. Şu alan içerisindeki fiyatlamaya baktığımız zaman fiyat ortalamasının oldukça aşağıda kaldığını, bunun da bir hani şu ortalama içerisinde gelişen fiyatlama analizi içerisinde baktığımızda fiyatın negatif yönde geri çekilmesi halinde on sekizli seviyelere gelme ihtimali söz konusu olacağını ifade edebiliriz teknik olarak. Çünkü bu bölgede hacimsel güçlerin alım yönünde ve satım yönünde eşdeğer olduğunu, şuradaki kuvvetli hacimlerin buralarda görülmediğini görüyoruz. Yani bu ne demek? Bu e, piyasaya bu fiyattan bu hisse biraz pahalı geliyor demek ki. E, ve baktığımızda da R S I'nin e, aşırı alım bölgesine girip e, aşağı yönlü bir tekrar geri çekilme söz konusu olduğunu görüyoruz. E, aşırı alım bölgesine girince e, kuvvetli bir satış yediğini, e, hacimli bir satış mumu geldiğini, hacimsel mum geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde yarım günde de e, satış yemiş. Teknik olarak bu geri çekilme <coughs> bu geri çekilme ile birlikte kendi E M A ortalamasına doğru R S I çekilebilir. V trend bir e, sat sinyali oluşturabilir. Yine kendi E M A ortalamasına doğru çekilebilir. E, bu bölgede yine teknik olarak ortalamaları aynı şekilde değerlendirme altına alacak olursak, şöyle grafikteki bir saniye arkadaşlar, şu şeyleri kapatmak istiyorum. Fazla e, sizi boğmayalım. Görüntü karmaşasına girmesin iş. Bu bölgede oluşturduğumuz yatay destek ve direnç bölgelerini net bir şekilde zaten e, ifade ettiğimizi düşünüyorum. Şuralara e, rakamlarını da atabiliriz. Önemli değerlerin, e, rezonans bölgelerinin destek e, anlamında. E, aynı şekilde şöyle yapalım. Şurada mesela zirve çalışması. E, fiyatsal değerlerin bu aralıklarda e, hareket etmesi beklenebilir. Bunun altındaki kırılımlarda e, bu bölgeden yüksek bir e, dip oluşumu beklenebileceği gibi klasik olarak yine eğitim tadında olsun diye bir e, Fibonacci seviyesi çektiğinizde zaten size geri çekilme seviyelerini teknik olarak verir.
E, şimdi misal veriyorum, buralarda bir alım yapmış e, değer söz konusuysa, on altılarda alınmışsa bu hisse e, ve hala elde tutuluyorsa on dokuz yirmi desteğiyle takip edilebilir. on dokuz yirminin altında e, kapanışlarda e, hisse fiyatlamasının e, negatif baskı artacağı için e, geri çekilme altmış bir nokta sekiz hatta sıfır yedi yüz seksen altı seviyelerine kadar mümkün olabilir ki o da hemen hemen on yedili rakamlara tekabül ediyor. E, bu şekilde de e, kısa vadede takip edebilirsiniz arkadaşlar hisse fiyatlamasını. E, Fibonacci en güvenilir sistemlerden bir tanesidir teknik olarak. Şimdi E M A ortalamalarına hemen açıp baktığımızda E M A beş, E M A iki yüz otuz üçten destek alan hisse fiyatlaması günlük periyotta yukarı yönlü sert vurunca gördüğünüz gibi teknik olarak E M A ortalamalarından biraz uzakta kaldığını düşünüyorum. Bu bölgede az önce bahsettiğimiz gibi şu kırmızı ve sarı bölgeden oluşan üçgen içerisinde, şunu kapatalım daha net görünmesi için. Şu bölgenin içerisinde bir e, hareketlenme söz konusu olabilir. Yani hisse fiyatlamasını burada tutup